Buyurun efendim, hoş geldiniz, hayırlı sabahlar. Alo.
Teşekkür ederim. Hayırlı sabahlar, günaydın.
Günaydın, Çanakkale'ye sevgiler. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, ben yaklaşık e, yedi sekiz ay önce evlendim.
Hayırlı olsun.
Ee, teşekkür ederim hocam. Ama şöyle bir sıkıntı yaşadık. Ee, eşimin ailesi düğünden gelen takıları bize vermedi. Yani hatta benim ailemin bana taktıkları da vardı. Onları istediler, vermedi. Ama mesela arkadaşlarım falan gelmişti. Yani pandemi dolayısıyla her şey üzerimize asılmadı. Şey, kasalara falan konuldu.
Evet.
Eşimin ailesi bunları bize vermedi. Onlar bizim yatırımımız dedi. Ben bu konuda onları haksız gördüm. Yani bunu tabii aileyle konuşmadım. Çünkü bize kesinlikle bu konuyla ilgili kesinlikle benimle konuşmuyorlar. Kesinlikle konusunu açmıyorlar. Ben de biraz eşimden yakınıyorum. Hani hiç ses çıkarmadığı için, kabul ettiği için. Ee, haksızlık yaptıklarını düşünüyorum ve bu konuda ben helal etmiyorum. Yani çünkü üzerimize borç da bıraktılar. Yani bundan haberim yoktu. Evlendikten iki üç ay sonra haberim oldu. Yani bileziklerim falan vardı. Onları da bozdurmak zorunda. Borcu ödemek durumunda kaldım. Ve ben bu eve hiçbir borçla gelmedim. Yani kendim de çalışıyordum. Yani eşim mesleğinden dolayı şu an çalışmıyorum ama hani iş bulur, arıyorum yani.
Evet.
Çalışırım da.
Evet.
Ya bu yüzden hani bundan dolayı sizden bir e, fikir almak istedim. Acaba ben doğru bir şey mi yapıyorum, yanlış mı yapıyorum?
Önce, evet. Önce geçmiş olsun. Evlendin, borçlu çıktın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Selam verdim, borçlu çıktın var ya.
<laughs>
Şimdi e, hediyeler kime verilmişse, ben burada e, diyelim ki Nursel Hanım'a bir hediye veriyorum.
Evet.
Buyurun, bu size hediye diyorum. Ondan sonra da diyorum ki o, e, o milletin içinde verdim.
Evet, böyle aldım.
Onu sen bana geri ver.
Gösteriş için verdiniz.
Bu ne oldu? İki defa günah oldu. Bir, gösteriş için verdim. İki, geri aldım. Kusmuğunu yutmuş gibi oldu tekrar. Ve hanımlara da Kur'an'da ayet var. Kadınlara verdiklerinizi geri alamazsınız diye. Almayın. Almak haramdır. O bütün takılar damatla gelinindir. Damada takılan damadındır. Geline takılan gelinindir. Şimdi bazen mahkemelerde tabii farklı şeyler çıkıyor. İşte geline verilsin vesaire gibi. Ama işi ortaktır. Anne baba sizden rıza, baştan rızanızı alarak biz düğün yapacağız ama yani oradan da işte biz masraflarımızı bize verirseniz memnun oluruz derse siz ona hibe etmiş olursunuz. Bu
Ya ben, ben açıkçası lafınızı böldüm, kusura bakmayın. Hani böyle bir şeyde bulunsalardı e, hani onları anlardım. Anlayışla da karşılaştım. Mesela şöyle yapabilirlerdi, işte altının bir kısmını biz alalım, borcumuz var. Ya da paranın bir kısmını alalım, borcumuz var.
tabii.
Ama bize hiç vermediler.
O da sizin rızanızla olurdu.
Yani
Size sormadan şu anda gasp etmişler, hırsızlık yapmışlar. Dolayısıyla hakkımı helal etmiyorum, ben hediyelerimi istiyorum deme hakkınız her zaman var. Erkek de damat da bu işe sessiz kalamaz. Ama durumları gerçekten çok kötü. Sizin durumlarınız da gerçekten çok iyi.
yok yok değil.
O zaman da tavsiyem, hani nasihat olarak sadece yine hakkınız var ama ya düşmeyin bu işin peşine, bırakın, mutlu olmaya bakın derim.
Ama burada alacağınız var kardeşim. Bu sizin normal hakkınız.
Hocam maddi olarak bizden iyiler ve yani ikinci bir sorumu da bu konuda soracağım. Şimdi benim babam vefat etti düğünden önce birkaç ay önce ama istemesinde ben vardım.
Allah rahmet eylesin.
Eşimin babası da vardı ve şey dedi hani ben dedi e, hani ev falan veremiyorum oğluma ama benim bir arsam var.
Evet.
Onu evlatlarıma işte vereceğim, ev birer tane ev vereceğim. Kızıma da yetmezse ortaklaşa bir ev alacağız dedi ama düğüne bir hafta kala kayınvalidem bana şöyle şeyler söylemeye başladı. Tabii ben bunları hiç sormadım. Kendisi söylüyor. İşte o benim arsam, sen ona bakma, bana kim bakarsa ona vereceğim. İşte evlendik, bayramda gittik, bayramda diyor ki arsayı satacağız, yerine bir tane ev alacağız ya da arsanın parasıyla başka bir şey yapacağız ama bunun dışında ekstradan bir köyde de ev yapılıyor yani. Ee, yani bunda da sizce ben bunda bir hakkım var mı? Yani söylenmiş, verilmiş bir söz tabii ama e, bir de hani onların da malı. Ben onların malına da göz dikmek istemiyorum.
O konuda sadece sözlerinden dönmüş olurlar ama sizin e, hayattayken onlar şunu bana vereceksin, bunu veremeyeceksin hesabı yapamazsınız. Onların bileceği iş.
Ha, anladım. Tamam yani.
Allah yardımcın olsun.
Peki hocam bir biraz fazla oldu ama bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi biraz araştırdım.
Ee, biraz hızlanalım mı? Ee, diğer izleyicilerimize de fırsat olsun.
Tamam.
Biraz hızlanalım, olur mu?
Tamam. Bir de şey sormak istiyorum. Ziynet e, eşyalarının zekatı verilmedi, verilmeyi mi acaba? Küpe işte, kolye, bu tarz şeylere.
seksen gram altından fazla ise Hanefi mezhebine göre veriliyor.
Teşekkür ederim hocam.
Şafilere göre gerekmez.
Tamamdır hocam. Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Peki, Çanakkale'ye selamlar, hayırlı günler.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.